Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, en sevdiğim oyunlardan birini oynayacağız. E, bu oyunda şey adına böyle özel bölgemizi çoğaltıyoruz. E, böylece yarışmalara girdiğimizde çok e, birinci olmaya çalışıyoruz ve eğer kazanırsak e, <clears throat> karşımızdakini uçuruyoruz. Ateş ediyor falan yazılıyor. Neyse göreceksiniz. Eee Ah bulamadım yine. Evet arkadaşlar, reklamdan sonra başlattım videoyu. Ee, neyse devam edelim. Devam edelim. Şimdi yarışma olacak. Evet devam ediyoruz. Dış görünüm neymiş? Azada ne varmış? Evet arkadaşlar, nişanım burası. Ah, paraları toplayacağız. Ee, işte çalışanımız burada. on dakika çalışıyor işte. Neyse ben de çalışayım. Paraları toplayalım. Kasiyer çalışmıyor mu ya? Herkes parasını yerlere atıyor. Neyse gidelim. İşte devam ediyoruz. Anam yere çaldı. Neyse. Ben karakter değiştireceğim.
En komiği. En komiği. Anam bunu yere çakıldı. Tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar, oyun kaldığımız yerde devam etmemize izin verdi. Hoppala. Ay çok komik. Hayata yürüyor arkadaşlar.